Çocuklarımın en sevdiği tatlılardan sütlacın püf noktalarıyla yapılışını göstereceğim sizlere. Çömlekleri isterseniz fırında sütlaçların yüzü kızarana kadar tutabilirsiniz. Güzel olur. Fırında sütlaç olur o zaman da. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Sütlaç yapacağım bugün. Bir bardak, bir çay bardağı kadar pirinci koydum. Yıkadım. Şöyle toz toprağa gitsin, bir çalkaladım. Çay bardağıyla iki tane su koyuyorum. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Suyunu çekene kadar pişireceğim bunu. Sonrasında sütünü ekleyeceğim. Pirinçlerim pişiyor. Buna bir, bir bardak daha su eklemek istiyorum. Onu da kaldırır, böyle bir çay bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Bunun çekmesi için zaman tanıyacağım. Bunu çeksin. Ondan sonra sütümü ekleyeyim. Bazen pirinçten pirince fark ediyor. Bu farklı bir markaydı sanırım. Pirinçlerim iyice suyunu çekti. Şimdi sütümü ekliyorum. Bir litreden bir bardak fazla. Şimdi pirinçlerimizi de bir karıştıralım. Tam pişmemişti. Sütle biraz daha pişecek. İyice ezilmesini istiyorum. Ara ara karıştırarak pişirelim. Yapışmasın diye böyle arada sırada bir karıştıralım. İki kaşık suyumun içine şöyle dolu bir yemek kaşığı nişasta koyacağım. Şöyle hızlı hızlı karıştıralım, topak topak olmasın. Şekerimi de ekliyorum.
Şöyle biraz karıştırayım. Şekerim eriyecek. bir iki dakika kaynadı mı yeter zaten. Nişastamı ekledim. Şekerimi ekledim. üç dört dakika kaynadı. Hepsi bir arada. Kıvamı da harika oldu. Çok güzel. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra vanilyamı şöyle çok az bir bardak, bir kaşık su koydum. Onun içinde böyle eziyorum. Evet. Altını kapattığım tenceremin üzerine şöyle gezdiriyorum. Altını kapattıktan sonra vanilyasını ekleyeceğiz. Evet. Bir beş dakika kadar sıcaklığı çıktıktan sonra servis kaplarıma koyacağım. Tenceremi tezgaha alıyorum ve sütlaçlarımı servis kaplarıma koyuyorum. Çocuklarımın en sevdiği tatlılardan bir tanesi bu. Şöyle yapalım. Sütlaçlar çocuklarımın en sevdiği tatlılardan bir tanesi. Ve bu ölçü tam tutuyor. Verdiğim ölçü süper. Özellikle şekeri falan, pirinci şekeri çok ayarında. Hiç tereddütsüz deneyin lütfen.
Afiyet olsun.